Mesele, mesele, mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Z adana, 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 Merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı. Allah hadi bu caramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugün valla hadi bu caramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı sadı çöz bize bomba Tekine torba verir sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidik vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken ol diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok disler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler yaptım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi çağıran ev üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerli üstte ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağırası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıga içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bonzalye başladın birem E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Hastasınız dede <laughs>